Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bu arada Alp Yağız'layız.
evet, sizlerle birlikte e, kuş oyunu oynuyoruz. Yapacağız. E, abisi Fili de burada. Ne ailesi oyunu? Serçe alayım mı? Tavuk olarak.
Hayır. Serçe ama serçe zaten yumurtadan büyük, ay küçük. Robin olacak. Yetişkin bebek oluyor. Şimdi arkadaşlar burada kuşumuzun dokusunu, tüyünü falan o şekilde seçeceğiz. Benim tüyüm böyle
Göz, göz rengi bu.
renklerden gözler. Evet, mavi olsun. Ben de mavi seviyorum.
Gevşek.
Gevşek ne ya?
Ve burnu gagası.
Evet. Sarı yaptım. Benimki daha böyle canlı bir hayvan olsun. Kafası yok, pudra. Yapalım be. Sandık dediği şey. Dur sandık. Vücudu. Tulum. Tulum ne ya? Evet. Şimdi kuyruk bir.
İşte beş. Evet.
Evet, kuyruk. Kuyruk iki. Kuyruk iki. Tılsımı ekstra. Ekstra bu. Evet. Şimdi işaretlerden bakalım. İşaret gerek yok bence. Bunları dosyalar. Koyduk. Evet. Oyunumuza girelim hemen. Benim yavruyu da alacağız şimdi. Allah izin verirse. Biz böyle bir yerde doğduk. Oy bismillahirrahmanirrahim. Bu bizi yer. Bu bizi yer. Vallahi bizi yer.
La, la.
Bakın şurada bir tane serçe mi var?
Ay neredesin? Ben buradayım.
Ben azıcık gölette yüzeceğim.
Hayvan
Yüzülebiliyorsa.
hayvan ofisindeyim ben. Gelmiş, beni getir.
Tamam. Geleceğim oraya be. <laughs>
Bu hayvan hapsinde.
<laughs>
Uç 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 uçamıyorum.
Yağız bekle, sen uçma, ben geliyorum. Anneler sana orada annelik yapacak. Ha, muz var. Sana muz getireyim mi oğluşum?
Aa, aa.
Ha?
No, no.
Getireyim ki.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir?
Neyse bu zirveden seni göreceğim. İleri. Ah! Uçmayı yeni öğreniyorum. Ve ışığı onu. Kuğular uçabiliyor muydu ya?
Buradayım, neredesin?
Hmm.
Aa, muz alacağım.
Aha. Topluluğun olduğu yerde.
Ha, muz ye. Muz ye.
Geldim anneciğim. Ne yapıyorsun anneciğim?
Muz yok. Sen muz getirene kadar sabah oluyor ya.
Hadi hadi gel gel gel.
Beni besliyor bu yüz elli kişi. En tepeme al.
Bek. Dal niye alıyorsun yavrum?
Şu be. Yam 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 yam.
Dur sana muz vereceğim.
Dal yedi.
Al.
Bırak lan onu. Benden bırak.
Bırak lan. Evet tepeme bin.
Beni tepene al. Evet.
Hadi gel. Gel bakalım bismillah.
Erzincan'a uç. Deh dık dık deh.
Buzulları gideceğiz anneciğim.
Deh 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 deh. Erzincan'a uç deh deh. Deh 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 deh. Deh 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 deh.
Anneciğim buzullara uçacağız. İki dakika bekler misin?
Daha hızlı de.
Yolumuz uzun.
Mola mola. Deh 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 yavrum deh deh deh.
Sol.
Uy solcan. Anca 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 sallanın. Ver lan ver ver ver.
<laughs>
Şube. Bırak bırak bırak. Bırak hepsini.
Tamam dur ben de.
Hayır. Solucan seni.
Ben neden bunu alıyorum lan?
Oğlum ne yapıyorsun ya? Dur elimde bir solucan olsun.
Tamam hadi. <laughs>
Allah. İkimizde de solucan. De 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 oğlum de.
Ben yiyeceğim. Num num num. Neyse önemli olan yuvamızı bulmak.
Aynen arkadaşlar yuvamızı bulduk. Burada tavuk.
Buraya tam olarak evimizi yapmayı düşünüyoruz. Ama öncelikle öbür şeyleri de gezelim. Burası Fikri'nin arkadaşlar.
Ben et alacağım. Et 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 alacağım.
Burada dur bekle.
Ver lan.
Burası zaten böyle birleşik bir şey burası da.
Uy.
Burada da solucan ve kemik var da arkadaşlar.
Burası iyi, burası burası burası.
Bizde ateş var, ateş ateş. Isınabileceğiz. Şimdi yavruma yemek, ay yuva yapmalıyım. Ben sana yuva yapıyorum.
Dur dur dur.
Yuva yapıyorum sana.
Evet.
Evet. Ve yumurtam var. Yağız bak. Kardeşim burada. <laughs> Arkadaşlar çok komik gözüküyor. Yavrum oraya koymayacaksın o eti. Yağız ateşe koyacaksın.
Ne yapıyorsun ya gel.
Ha? Ateşte ısıtacak. Sonra şu şeyin oraya koyuyorsun. Ay. Ay.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yes, ikinci yavrun, ay bebeğin daha oldu.
Nerede kankam? Kankam büyüdü mü? Oha!
<laughs>
Uyanın lan, uyan, uyan, uyan lan, uyan, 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 uyan.
Hayır yapma. Yapma öyle bir şey.
Uyan, uyan, uyan.
Solucan toplayın. Sen solucan topla. Ben balık ve tavuk toplarım. Et toplarım Allah.
Tamam, karşı komşundan e, biraz solucan çalacağım.
Lan kim yedi bunları?
Neyleri?
Neyse. Dal almalıyız. Dal alalım. Şimdi arkadaşlar bunları ateşe doğru şey yaparsak evimizin öbür kısımlarında falan. Evet.
Solucan, solucan, solucan.
Şu kapımızın yanına şöyle koyalım. Şu kapıya da bir tek.
Almi, solucanları yiyorlar. Ben de solucandan yiyorum. Tamam.
Evet. Buraya da koyduk mu?
Bana da dal, bana da dal.
Hı. Gel bakayım sen. Gel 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 gel. Bay Sonsuz Atlı Robin.
Gel lan ne?
Gel buraya. Gel buraya lan.
Dalını çaldım. Daha çok yap.
Yemekte ne istiyorsun bugün, ona göre alacağım.
Eee hamsi. Veya yok yok hamsi olur.
Tamam ben hamsi yiyeceğim. Sen de solucan. Sen bebeksin. Şuraya bırakıyorum. Şimdi şey derdim, git kendine solucan al da neyse anne olarak. Ya bu nasıl bir annelik ya? Fırında solucan var. Robin gel buraya. Benim ismim de Robin de neyse.
Robin. Aa, bu pişmiyormuş da neyse. Bıraktım yere solucanı valla.
Tamam. Emin kardeşin yiyecek.
Kardeşlerim mi? Şimdi onları da solucan alıp geliyor.
Kaç tane?
Üç tane.
O kardeşlerin ne zaman büyür?
E, ilk doğan e, yarım saate doğar. Bunlar kuş. Kardeşlerine yemek getir.
Hayır, ben evin ışıklarını yapıyorum. Ben Albert Einstein.
Evet, solucanı bıraktım.
Akşam olacak mı?
Yız, birisi doğuyor. Yız, birisi doğuyor.
Doğdu mu?
Doğdu.
Doğdu. Bakayım.
Doğdu.
Aa!
<laughs>
Ana. Oğlum. İkizim çıkmış.
Evet.
İkizim.
<laughs> Yız.
İkiz. İkizim, ikizim, ikizim.
Yız. Öbürleri de doğuyor. Yız. Yız.
Aa!
<laughs>
Öbürü de doğdu. Oğlum bir tane daha mı doğuyor? Aa, bir tane daha doğdu. Çıkın lan, çıkın.
Gelin buraya Robinler. Sen de oraya yat yaz. Yatma saati geldi. Ben size bal getiriyorum. Yatma saati geldi çocuklar.
Mama, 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 mama.
Senin mamanı vermedik değil mi? Al şunu.
Ver, ver, ver.
Buraya iki tane solucan bıraktım valla.
Benim solucanımı yiyor.
Ben de bu tarafa yatarım.
Ramen köylüler.
Solucanın solucanı kimler yedi?
Bunlar neden yerinden çıkmıyor? Oo tepe. Oğlum ne yapıyorsun? Ben de bunu alayım. Oha. Beni de al, beni, beni, beni. Beni al. Beni de.
Tamam. <laughs> Aa, alınmıyor. <laughs>
Puh, al beni al. Oğlum on bin kişi al.
Ya sen yürüyebiliyorsun.
Oğlum on bin, on bin kişi almışsın daha ya.
<laughs> Sen de yuva kursana.
Oğlum ben küçük.